Oh çupraya bak yavrum benim be. Beni mi bekledin yavrucuğum?
Gel bakalım ya.
Oo benim balığım.
Biraz tutuyor, şuna bak.
Var.
İğneyi mi yuttun be insafsız ya?
Güzel ayrı bir şey yaptım. Tavuklarını
O da olabilir.
Benim aşağı.
Baya bakın dedik. Aha.
İstavrit.
Tavrit. Aha.
Oo benim balığım.
Uzakta ya.
Hay arkadaş.
Kurşunsuz.
Adam gece bile istavrit tutuyor, şuna bak.
Var.
Oh. Boya bak boya. Boya.
İğneyi mi yuttun be insafsız ya?
Yeme.
3-0 iğne.
Vay anasını.
Bu balık beni çok seviyor ya.
Vallahi yem atsan, silikon atsan yine gelir.
Gelecek gelecek, yapacağız bunu şimdi, yakalayacağız.
Harikasın abi ya. Vallahi.
Ulan dur. Eşek kafalı spamak.
Artık belki şimdi yine çıkart bir silikon deneyeceğiz herhalde.
Şuna bak ya, 3-0 iğne ya. El insaf lan.
Ama evet.
Ama lüfer gibi ha.
<laughs> Hadi bakalım.
Tamam bir dur bakalım.
Güzel.
Bir dur bakalım yakışıklı, bir dur.
Güzel güzel.
Şöyle. Al Fedi'ciğim.
Gene nereden baksan bir
Şunu taksana Fedi ya. Şuraya bir yere tak yeter. Üstten basınca açılıyor.
Ha, ha, ha.
Şuraya tak olur.
3 tane bakayım ya.
Getir onu. Sen bu be ya. Aldın mı abi?
Küçük bir şey ya.
Vallahi böyle
Ne?
Lidaki büyük ihtimalle.
giderse benim de Hatta bir tane
Oo valla. Kemal bak bak geliyor. Silikonla aldı. <laughs> Abi harikasın gerçekten.
He.
Silikon mu mamunla mı?
Yok yok, mumuna geldi bu.
Mamunla. Ben de silikon sandım ya. Olsun.
Ya manyak. Abi kendine
Silikonu birazdan alırız ya. Varsa bu alırım. Patır patır toplarız hem de.
Adam yemler calı calı yakıyor ha. <laughs> Heyecandan.
Aynen. Yok ki içine koydum sağa sola yuvarlamasın diye.
<laughs> İyi iyi. Hadi bakalım.
Tamam yavrum. Tişört aklımda.
Arkadaşlar çok güzel bir lidaki. Hemen olduğu yere bırakacağım.
İğne de inşallah aklımda. Gene sen bana bir mesaj at onu. Ben eve gidince bir çantamı.
İğnemiz Marlin 505 2-0.
İki tane istiyorsun değil mi? Tamam. 3-0 birader. 3-0'ı gider. Normal. Eminim lan. Elimde 3-0 var zaten. 2-0 yok ki hiç. Arasam bulamam. Tamam hadi görüşürüz. Kendine dikkat et. Hadi.
Çıplak iğneye mumu takıyorum arkadaşlar. Şöyle komple dışarıda kalıyor mumun. İğnenin hiçbiri görünmüyor. Hemen şöyle güzel bir atış yapalım. Rüzgar da arkadan esiyor ya, 25-30 metre gidiyor ya çıplak iğne.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet abi ne aldın abi? Verebilir miyiz abi?
Lidaki attım bile.
Attınız mı efendim?
Oho.
Gergedan yavrusuydu.
Çok büyüktü, o yüzden saldım.
Evet abi fark et.
Marketten bir şey istiyor musunuz?
Yok sağ olasın.
Marketten bir şey. Dükkana gideceğim, motor alıp geleceğim. Bir de mamun alacağım gel. Bir şey lazım mı? Abi sana kepçe lazım mı? Kepçemiz yok ama.
Oh çupraya bak yavrum benim be. Beni mi bekledin yavrucuğum?
Güzel. Hadi bakalım. İlk çuvalamız geldi arkadaşlar. Kepçeyle vuralım mı? Kepçe de geldik ama kepçe.
Ya aslanım benim be.
İlk balığımız geldi. Kepçe de geldi. Kepçe bak bu gelilermiş valla.
Bak.
Evet abi.
Hayvan beni beklemiş.
Valla. Hatta seni bekliyor. 2-3 gün arka arka deniyoruz, alamıyoruz.
Nereye gideceğim motor?
Tamam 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 aslanım.
Sen bize ayrı bir poşet yaptın. Sevklerini ver, atarız onları.
Tamam tamam.
Hemen dedim.
Marketten ne istiyorsun?
Arkadaşlar iğnemiz Marlin 496 serisi.
Ne istiyorsun söyle.
Çok avcı, çok güzel bir iğne. Çupramız da çok hoş bir çupradır.
Tamam, iki tane alıyorum o zaman. Bir işte bir meyve. Elma suyu. Tamam.
Yani çantamı alayım.
Çok güzel maşallah. Bereketli olsun.
Alfediciğim.
Ana.
Bütün av marketler burada.
Evet.
Durukan abi marketten bir şey istiyor musun?
Bütün. Teşekkür ederim her şey için. Şu an hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar.
Aldım be.
Aldın mı? Harika.
Yemlik yemlik. Yemlik. Oo, boya bak boya.
Of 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 of. Tam levreğin ağzına layık.
Evet.
Hemen veriyorsun.
Yok. O da kısmetsiz ki altın aldı. Yeme bile ağzına bile almadı balık.
Yazık.
Hazır mı oldu o
Tabii ki hazır.
Ya çupra çıplığa mı geldi?
Çıplak yine lazım. Çıplak çıplak mı aldın abi? Çıplak mı?
Çıplak iğne.
Çıplak.
Yenge ama balıklar beni çok seviyor. Onu da atlama bak yani. Öyle bir fark da var.
1-0.
Yenge bak istiyorsan aynı iğneden verebilirim.
Ne bakalım nasıl ya?
Evet. Canlımızı da attık. Yolu bahtı gönlü açık olsun aslanımın. Şunu da şöyle tam böyle çizgiye koyalım ki en azından yürürse oradan görürüz. Fedi. Bak Marlin 496 3/0 çok güzel iğne o.
İnce mi kalın mı?
Aç avucunu.
Muhabbetin abi.
Al.
Ha mavilerden.
Mavinin hası o.
Aslında ilk başta bunu kullanıyordu. Başka kullanmıyordu hanım.
Kim? He?
Ondan sonra başka aynaya döndü. Böyle bir şirketli var.
Bak şöyle söyleyeyim sana.
1921.
Şimdi diğer mavi iğneler çok açılıyor. Bu çok mukavemetli de.
Bu farklı mı? Bu farklı mı bunlar?
Bak, bak sertliğine.
Bilmiyorum valla. Farklı bir şey geldi.
Farklı farklı çok güzel iğne onlar. Piyasadakiler bayağı kullanıyorlar, biliyorlar da. İşte bizim buradaki körfez balıkçısı çok bilmiyor.
Tamam.
Bunun boyası gidiyor ama şey değil yani. Of. Mamuna bak, tam levreklik. Arkadaşlar mamunun içine iğnemizi koyuyoruz kuyruk tarafından. Daha sonra şöyle çıkartıyoruz çok hafif. Daha sonra özgürlüğüne salıyoruz mamunumuzu. Arkadaşlar Bruser kamış kullanıyorum. Şu anki atış mesafem ortalama 25 metre falan bunda. Şimdi tekrardan bir bekleyiş daha bakalım. Çok rahat gidiyor yani 25 metre. Attığım mesafeyi görüyor musun Fedi? 25-35 metre arası.
Gidiyor değil mi?
Bayağı gidiyor.
İlk 06 kullandı değil mi?
Yok. İp 04 bu.
04.
Ha var.
Var mı o kadar? Haydi.
Jackson bizim markamız. Ona ait bir ip.
Biraz. Ben LRF kullanmadım işim hala ondan soruyor.
Fedi ben buraya gelelim bir şov yapalım seninle ya.
Vallahi.
Şöyle buranın körfez tarihine geçecek bir av yapalım Fedi seninle.
Öyle mi demek? Yani ben de de ondan sonra kadar aldım, hadi aldım. Aldım.
Arkadaşlar aynı böyle silikon gibi arada çıplak iğnedeki mamuna küçük vuruşlar yapıyorum. Zeminden kaldırmak için balığın dikkatini çeksin diye. Çünkü durağan bir yemle hareketli bir yemin cezbediciliği mutlaka ki farklı olacaktır. Onun için ufak ufak vuruşlar yaparak yemi dipten kaldırıyorum ki birazcık daha etrafında ileride balık varsa görüp gelsin diye daha sonra bekliyorum zaten. Şimdi Fedi canlıya bir tane balık vurursa sen de evdeki kasnakları da getirirsin. Dizeriz buraya.
Ne varım?
Ha?
O işler yok. Aynen sandım da yok. Ne vardım? Öğlene kadar çalışıyorum. Ondan sonra uyuyorum, gelip gece orta atarım. Sabah kalkıp başlarım. Aslında merak canlı zamanı değil mi? Canlı zamanı şu an, canlı.
Tabii canım ama sana şöyle bir şey söyleyeyim.
İşte su hapsettiler ya bir tane. Kefal'la aldılar. 3 kilo 400.
Alırlar ya.
Ama deneyim yok. Baksana defa hiç kimse yok şu sahilde. Denesen alırsın hep.
Ah şimdi benim sörf takımları olacaktı arabada var ya. Diyecektik buraya.
Her türlü alıyor. Değil mi?
Çıkar tabii canım, çıkmaz mı hiç? Bir de sen beni sörfte avlanırken göreceksin.
Evet.
<laughs>
Yapacağız abi, yapacağız, kesin yapacağız. Aslında sonra
Levreğin mamun yediği, en çok yediği ay Ekim'dir.
hangisi ay?
Levreğin en çok mamun yediği zaman Ekim ayı.
İki.
Eylül'de başlar ama Ekim'de Nirvana'ya ulaşır yani. Çok seviyor hayvan.
Ah be. Fedi güzel de oturmadı.
Silikon mu atıyorsun?
Ha?
Silikon mu atıyorsun şu an? Mamun mu silikon mu atıyorsun?
Mamun mamun. Hayvanı çekerken kalamayı açtık ya biraz. O yüzden oturmadı ha. Yedi. Tekte aldım mamunu.
Çok güzel daha.
Ha?
Ben de çok güzel lan.
Kasnak yok ki, olsa patır patır dizelim ya. Balık da var ne güzel. Arkadaşlar böyle bu tarz geceleri ya da gündüz fark etmez mamunla avlanırken bir tane büyük takıyorsanız ardından bir tane de küçük takacaksınız. Hayvanın en azından büyük yeme mi küçük yeme mi tepki verdiğini orada çözebilirsiniz fırsattan istifade. Bunu da şöyle takıyorum arkadaşlar ben. İğnenin ucu böyle komple dışarıda oluyor. İğne boyu kadar bir mamun. 3-0 Marlin 496 kadar bir yemimiz var şu an. Arkadaşlar şimdi burada size bir tüyo daha vereyim. Attıktan sonra makineyi hemen kapatmayacaksınız. Çünkü bunun batması uzun sürüyor ve bombe yapıyor. Onun için bırakın bir süre askıda kalsın kendisi. Yavaş yavaş süzüle süzüle insin. Biraz önce istavrit aldım zaten. O aldığım istavrit o süzülme esnasında bastı. Şimdi burada da sürekli kontrollü bir şekilde salıyorum. Salmazsanız size doğru yaklaşarak düşeceği için böyle yakında düşer. Bırakırsanız en azından 5 metre belki fark eder, ileri düşer. Bana mı dedin Fedi?
Mallar çuvalı diyor.
Aynen. Aslında küçük bir tane 3-4 tane çarpma takacağım misineye, atacaksın pıt pıt pıt. Hemen yakalarsın. Ya da var ya şu iskelelerin altlarında kepçeyle bile alırsın ya. Fedi dikkat et vallahi gitmesin ha. Kalamayı aç, kapı aç, bir şey aç.
O da sıkıştırmaya gitmez.
Ben ekmek yerse
Biz tripodun üstünden uçan kamışlar gördük Fedi.
gördüm hani
Yiyor yiyor ekmek. <clears throat>
yiyorsa onun yoklaması kolay oluyor.
Ekmek yiyor ya, bak orada poğaça falan var ya, at istiyorsa.
Vallahi.
Biraz gör kendin.
Ben seni yakalayayım sana. Ama takılmayacaksın. İçinde gideceksin değil mi öyle diyorsun? Ben onu kolay yaparım. Eğer yiyorsa bazılar yemiyor.
Seninkine bak, balık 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 Fedi.